Evet, hala Karaman'dayız. Bitmeyen, tükenmeyen zenginlikler çok güzel, harika. Şimdi bir kilise, kiliseye geldik.
Hadi
Kiliseyi gezmek üzereyiz şu an.
Sende su var mıydı Perihan Hanım?
vardı.
Ha?
Ay bak.
Perihan Hanım, Özdal Bey, acil su, çabuk.
Kameraya alıyor seni.
Çabuk çabuk. Şu an benim YouTube kanalıma çıkıyorsunuz.
Teşekkür ederim. Çok naziksiniz.
Siz
Çok sağ ol.
Çok naziksiniz.
de öyle efendim.
Çok naziksiniz.
Siz de öyle çok.
Gel sen burada bak, seni indireyim. Dur bak.
Yok, yok burası veremem.
Gel baba. Takıl bana.
Hayır.
Tabii bu çeşmeli kilise müze haline gelmiş.
Savaştan sonra onlar işte bir valideye aldıktan sonra gidiyor onlar çoğunlukla.
Pardon, burası ne?
Burası ondan sonra bir süre cezaevi olarak kullanılmış.
Kilise mi oluyor?
Ee, ta iki bin yediden sonra da Kültür Bakanlığı tarafından işte e, restorasyon çalışmaları falan yapılmış.
Yapan kim? Burayı yapan kim? Yaptıran yapan. Ha?
Şu anda
Belediye. Restorasyon
Hayır hayır, ilk yapan.
Karaman'da bazı sosyal faaliyetler için kullanılıyor.
Ermeni, Ermeni.
İşte resim sergisi, küçük böyle e, konserler falan. O tip şey etkinliklerde falan bir kültür merkezi haline geldi.
Pardon, koğuşları olarak mı cezaevi olduğu zaman?
Şimdi şöyle, burası bin dokuz yüz altmış beş yılıyla bin dokuz yüz seksen yılları arasında on beş yıl Karaman'ın hapishanesi.
Evet.
Ranzalar böyle dörtlü beşli, hani yüz elli, yüz elli kişilik bir cezaevi.
Ha, üst üste.
Ranza şeklinde.
Evet, böyle katlı.
Bakın karşıda olabilir. Resim var, fresk var. Tavanda yukarıdakiler melek zaten kanatları var bakın görüyoruz ama ortadaki ne iş yapıyor onu göremiyorum.
Acayip soğuk bir yer. Çok soğuk burası. Hep cezaevleri soğuk olur ya böyle. Yani soğuk bir havası var ama ısısı da soğuk. Burası tuvalet mi banyo mu bilemedim. Burayı da bilemedim. Bakabilir misiniz? Beyefendi, beyefendi, beyefendi. Burası nedir?
Burası?
Burası rahibin yeri.
Neyi?
Rahibin.
Rahip mi?
Ha, kilise, kilise zamanında rahip.
Hayır, hayır, cezaevi. Rahip orada tek başına mı yaşıyor? Ne yap?
Hayır. Şimdi o, o giriyor çıkıyor ya. O kilise olduğunda öyleymiş. Ama cezaevi olduğunda artık orayı görevli yeri olarak kullanılmış yani.
Tu- tuvalet yok mu burada? Yok muymuş burada tuvalet?
O şey dışarıda varmış seyyar şey.
Ha, şurası neymiş?
Orası depo olarak kullanılmış. Evet.
Kiler gibi zannettim.
Evet.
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 Rahibin yeriymiş burası. Rahip ne yapıyorsa burada tek başına bilemedim. Tuvalet dışarıdaymış herhalde. Şu kapıdan çıkılıyordu.
Evet. Ha, senin haber de şeyden abi. Senin akraba dedi. Şu Şebnem Pastanesi var ya.
Ha bizim şey.
Senin kuzen mi?
Murat mı Yücel mi?
Güzel. Tanıyorum ama ismini bilmiyorum.
Yücel mi? Murat mı?
Sürekli durur ya.
Biliyorum biliyorum. Yücel Yücel.
He. Zengin. Zengin. Ne zengin? O söylüyor.
Evet, burayı da bitirdik. Çeşmeli Kilise. Daha sonra hapishane olan eski bir kilise.
Video, e, canlı videodayız.